Evet arkadaşlar, öncelikle ojelerimi sileceğim. Ellerimi şöyle göstereyim sizlere. Yani sürmüş olduğum en sevdiğim ojelerimden birisi. Ama maalesef ki bunlar gidecek. Çünkü gördüğünüz üzere çıkıyor. Çünkü bulaşık yıkıyorum arkadaşlar. Duş alıyorsunuz, banyo yapıyorsunuz, elinizi sürekli yıkıyorsunuz ve sürekli suda. Tabii ki ojelerin çıkması çok normal. Çünkü oje zaten su geçiren bir şey değil ama su ojeyi bozan bir şey. O yüzden ben buraya yine mor bir asetonla geldim ve bir anne kasesiyle geldim. <laughs> Evden aldım arkadaşlar. O yüzden burada öncelikle asetonla ojelerimi sileceğim. Ondan sonra sildikten sonra tırnaklarımı birazcık suya koyup bakım yapmış olacağım. Çünkü su arkadaşlar hani tırnakların hem uzamasına yardımcı oluyor hem de biraz dinlenmesi, nefes almasını istiyorum. O yüzden böyle bir süreç düşündüm kendim için. Bunları halledersem bugün çok güzel olacak arkadaşlar. Ondan sonracığıma güzel şeyler elde edeceğim. Evet. Oje çok kolay çıkıyor çünkü bu oje arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oje. Flormar'ın ojesi şey bir oje, ne derler ona, kaliteli bir oje. Yani ve bir oje ne kadar yeni üretilmişse o kadar hemencikin çıkar. Yani böyle çok yıllanmış ojeler, işte bozulmaya dönmüş ojeler kolay çıkmaz. Bir de arkadaşlar ojeyi ne kadar çok kat kat sürersiniz, yani çıkması da o kadar zor olur, öyle söyleyeyim. Ve derinize o kadar çok nefes aldırmaz tırnaklarınızı ve sarartır. Hatta özel diyorum, koyu renkler de tırnakların sararmasında daha hızlı rol oynar. Mesela siyah oje, bordo oje, işte lacivert, çok koyu renkler de tırnakları sarartır arkadaşlar. Açık renkler tırnaklara çok zarar vermezler. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Tırnaklarım bayağı uzun, şu ikisi gördüğünüz üzere. Çünkü onlar çok kolay kırılmıyorlar. Serçe parmağım, yani serçe çok kullanılmıyor ya bazı şeylerde. Mesela genelde baş parmaklar çok kırılır, hasar görür. Serçelerim gayet normal. Şu an tırnaklarım da gayet de uzun bence. Çok da kısa değil. Tabii ki düzenli olarak kesiyorum ve bakıyorum onlara. O yüzden şimdi bir de biraz da suda dinlendirelim arkadaşlar ellerimizi. Çıkan ojenin kirliliği de bu kadar yani. Şöyle yapalım. Birazcık dinlendirelim arkadaşlar. Bir 5 dakika kadar tutalım tırnaklarımızı suda.
Tırnakların nefes alması gerekiyor çünkü. Ondan sonra ojelerimize başlayacağız. Ojelerimizi zaten anlatacağım, tanıtacağım. Şöyle birazcık ellerimle ovuşturuyorum arkadaşlar tırnaklarımı. Bu tırnaklarla ilgili bildiğim birkaç şey var. Onları da sizlerle paylaşayım hemen. Genelde tırnaklara limon çok iyi geliyormuş arkadaşlar. Yani limonu sıktıktan sonra, kullandıktan sonra limonun içindeki posası. Onu arkadaşlar tırnaklarınızı mesela alıp işte limonun posasının içine sokup böyle şu şekilde ovalayabilirsiniz. Tırnaklarınızın arasına limon posası gelmesi gerekiyor. Hani bu şekilde bekletebilirsiniz. Tırnakları çok güçlendirdiği söyleniyor. Yani vitamin olarak tabii ki de çok güzel bir şey olur. Onun dışında limonun bir de arkadaşlar ele çok iyi etkisi var. Mesela özellikle kışları elleriniz çok çatlıyorsa eğer sıcakta soğukta limonu arkadaşlar yine sıktıktan sonra posasını, hatta sıkmanıza da gerek yok. Direkt limonla ellerinizi ovalayabilirsiniz. Normal limon suyunu sıkın arkadaşlar. Böyle posasını iyice yedirin yedirin mesela. Ellerinizi çok yakıyor. Muazzam bir yakma yapıyor. Ama bütün ölü deriyi de temizliyor arkadaşlar. Tabii bu bir kerekte olacak bir şey değil. Hani bunu nasıl söyleyeyim, biraz yapmanız gerekiyor bu süreci. Böyle birkaç defa yaptıktan sonra elinizdeki farkı göreceksiniz. Gerçekten çok işe yarayan şeyler. Limonun güzel yanları var gerçekten. Yani böyle işte nimetlerin o kadar güzel faydaları var ki hayatımızda aslında. Bazı şeylere bakmanız gerekiyor. Bazı şeyleri görmeniz gerekiyor ve fark etmeniz gerekiyor. Güzelliklerini görebilmek için ve faydalanabilmek için. Ben de bunları hep dışarıda öğrendim. Çalışma hayatında öğrendim. Ya da arkadaşlarımla muhabbet arasında öğrendim. Çok fazla bilgim olmuyordu böyle şeylerde. Ama bunlar da işte küçük, herkesin öğrenebileceği, uzak olmayan ama aslında çok uzak kaldığımız bilgiler olabiliyor bazı durumlarda. Evet, şu an tırnaklarım gayet kendine gelmeye başladı. Yani şöyle göstereyim. Şu tırnağım şu an daha iyi halde, sol elim. Çünkü sağ elim daha havasız bir halde. O da suya girince o da rahatlayacak ama onu suya koyarken suyu değiştireceğim. Çünkü su biraz buz gibiydi açıkçası. Ama şu an bayağı bir ılındı elimin sıcaklığından ve havanın sıcaklığından. Bir de arkadaşlar buz masajı yapabilirsiniz tırnaklarınıza, ellerinize. Buzla güzelce ovabilirsiniz. Güzel, böyle küçük pratik şeyler aslında hep hayat kurtarıcı şeyler olabiliyor. Tırnaklar için başka bir şey söyleyebilir miyim? Şu an aklımda bir şey yok. Gelirse yine bir sonraki videolarda arkadaşlar söylerim tabii ki her zaman.
Şöyle şöyle bunların hepsini yediriyoruz. Bu şu an arkadaşlar yeterli geldi bana. Hemen suyu değiştirip geleyim. Sonra diğer elimi koyalım birazcık.